Edelim efendim, bir diğer paylaşıma bakalım. Bir diğer paylaşımda Eren Erdem'in yirmi beşinci eski projesi olan Mursi'yi tasfiye eden emperyalizmin R T E'ye R T'yi nasıl tasfiye edeceği aşikar olduğu ekonomik kriz yoluyla diye.
Şimdi Eren Erdem ve bu kesim, sol kesim e, emperyalizmin sol bacağıdır.
Evet.
Bunlar kendileri bile farkında olmayabilir. Ama emperyalizmin iki bacağı vardır. Yani bir, bir bacağı paradır, diğer bacağı ideolojidir. Emperyalizmin bugünkü ideolojik bayraktarlığını, yani yaşam şekli noktasında liberal ve sosyalist, kendisini sosyalist zanneden daha doğrusu e, insanlar temsil etmektedir. Eren Erdem bence bu tweet'i attığına pişman olmuştur.
Katılıyorum.
Şu an bin pişman olmuştur. Çünkü bu gezi süreci muhtemelen, tarih yazıyor mu orada?
iki bin on üç Temmuz gezi süreci.
iki bin on üç Temmuz, aa gezi süreci. Ben bu muhtemelen gezi sürecinde atılmış bir tweet diyecektim ki ki oymuş. Neden gezi süreci? Çünkü gezi sürecinde şuydu, hikaye şuydu. Amerika'nın uşakları, Amerikan darbesine karşı direnen Müslümanları uşaklıkla suçluyordu.
Evet.
Geziciler Amerikan uşağıdır.
Hı hı.
Açık söylüyorum, net söylüyorum. Amerika'nın sol bacağıdır.
Evet.
Amerika'nın sol elidir. Sol elidir. Eren Erdem de öyledir. Amerikan uşakları Muhammed Mursi'ye Amerikan uşağı diyenlerin yedi ceddi uşaktır. Zindanlarda şehit olmuş insanlardan biz bahsediyoruz. Ki Cumhurbaşkanı Erdoğan için diyene de diyorum. Siz uşaksınız. Amerika'nın hem de böyle finolarısınız. Bu ülkede Mursi'ye Amerikan uşağı diyene ben çok rahatlıkla Amerikan finosu derim.
Evet.
Öyleler çünkü. Bunlar Amerikan finolarıdır ve görüyoruz şu an Türkiye'nin son birkaç yılı içerisinde Biden'ın açıklamaları ortadadır. Kimin Amerika'nın uşağı olduğu ortadadır. Biden kiminle iş tutuyorsa Amerikan uşağı onlardır. Bugün Amerikan büyükelçileri bu bir hafta içerisinde kimi sık sık ziyaret ediyorsa, kimler Amerikan büyükelçisi gelip benimle görüşmez.
Ne diyorsa.
O gelip sizinle görüşüyor. Niye? Sizinle neyi görüşüyor kardeşim? Büyükelçinin ya da konsolosun karşıtı devlet görevlisidir.
Ayda dört kere miydi? Dört ayda dört kere miydi? Öyle bir şeydi.
Ayda dört kere. Her hafta. Her hafta neyi görüşüyor ya?
Ne görüşebilirsin ya da bu kadar.
Direktifleri görüşüyorlar. Bundan dolayı çok açık söyleyelim. Seküler kesim bu ülkede dindarları Amerikancılıkla suçladı. Hayır. Bu ülkede dindarlar, bu ülkede sadece değil, İslam dünyasında dindarlar bulundukları ülkelerin onurlarını koruyorlar.
Evet.
Müslümanlık bugün küresel küfre karşı cihad ilan ediyor. Cihad ediyor, siyaset yoluyla cihad ediyor. Ve cihad ettiği için bugün Mısır'da zindanları doldurdular.
Evet.
Küresel istikbara karşı cihad ettikleri için devriliyorlar, devrildiler de.
Hı hı.
Asıldılar da. Kıyam ettikleri için onlar siyaset yoluyla direndiler. Teslim olmadıkları için. Ama bugün Amerikan jandarması olanlar, hatta jandarmada değil piyadesi olanlar Bizleri, İslamcıları Amerikancılıkla suçluyor.
Evet.
Ve Amerikancı dediğin adam zindanlarda şehit oldu. Senin hizmet ettiklerin hala el, altı, el üstünde tutuluyor.
Hı hı.
Kimse kusura bakmasın. Sizler Amerika'nın sol elisiniz. Amerika'nın kendisiyle taharet aldığı elsiniz siz. Ha bu kadar.
Peki, devam edelim efendim bir diğer paylaşımla. Ki burada da şey anlaşılmıyor mu zaten hocam bu bir önceki tweette?
Ben ama bunlara çıldırıyorum biliyor musun?
Yani yok.
Böyle Amerika'ya uşaklık yapıyor. Uşağın efendiye uşak demesi çok zoruma gidiyor.
Hı hı.
Çünkü algı, bunlar Firavun'un sihirbazları gibi illüzyon yapıyorlar.
Evet.
Ya sen uşaksın, her şeyin ortada, bakma. Millet cahil kalmış. Kafası basmıyor milletin. Senin uşak olduğunu anlamamak için ileri derecede cahil olmak lazım. Bu zihniyetin, Türkiye'deki bu zihniyetin ve İslam dünyasındaki bu zihniyetin. Şimdi Sisi Amerikan uşağı değil, Mursi mi Amerika'nın uşağı oluyor? Allah sizin belanızı versin ya. Ben başka bir şey demiyorum.
Evet, peki.
Kusura bakmayın.
Bir de bu açıklaması şeye bina şey yoluna, yoluna çıkmıyor mu hocam bu dönemlerde, son dönemlerde ekonomiye yönelik saldırılar var.
E dedim ya, pişman olmuştur.
Şey. Hı hı.
Pişman olmuştur. Bu tweet şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı savunan bir tweettir.
Evet.
Geçmişte Erdoğan'a vuran bir tweetti. Yani diyordu ki ey devrimci kardeşler, biz Amerikan emperyalizmine tırnak içinde, cüm parantez içinde Erdoğan'a karşı savaşıyoruz.
Evet. Evet.
Lan siz Amerika'nın sahaya sürdüğü adamlarsınız. C N N'ler onun için canlı yayına geçiyordu. Türkiye'deki kapitalizmin para babaları, TÜSİAD'çılar onun için size sahip çıkıyordu.
Hı hı. Evet.
Herkes bütün gücüyle sizin darbe yapmanız için elinden geleni yaptı.
Arkanız. Evet.
Siz bunu bile anlamadınız. Yani e, kapitalist, emperyalist, sömürgeci medyanın gelip neden size arka çıktığını, neden size mikrofon uzattığını bile anlamadınız. Aslında anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki inşallah kimse anlamıyordur.
Evet.
Bulunduğunuz hal o. Kendiniz sarhoşsunuz, inşallah sarhoş olduğumuzu kimse bilmiyordur falan diyorsunuz.
Hı hı.
Biz çok iyi biliyoruz.
Peki. Devam edelim efendim.